Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda oyuna yeni gelen Ocak bileti, 5. sezon Ocak bileti hakkında konuşacağız. Fiyatını değerlendireceğiz. İçerisindeki ödüllere bakacağız. Gerçekten de o fiyata o ödüller alınmaya değer mi diye bir video olacak. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi daha yeni geldi. 2 gün oluyor geleli ve bugün fırsat bulabildim incelemek için. Şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle zaten biliyorsunuz üstteki ödülleri, yani görevleri yaptığınızda üstteki ödüllerin tamamını ücretsiz olarak alabileceğiz. Ancak alttaki ödüller, kilitli olan ödülleri alabilmemiz için altın biletine bastığımızda burada 449 TL, yani 450 TL ödedikten sonra alabileceğimiz bir ödül veya direkt 25 seviyeye geçip alabileceğimiz ödüller. Yani 25 seviye otomatikmen kendisi geçecek ve ondan sonraki ödüller için yine görevler yapacağız. O da yani 900 TL, az değil. Şimdi biz 450 TL olarak yorumlayacağız. 450 TL'ye neler alabileceğiz? Arkadaşlar 450 TL'ye alabileceğimiz şeylere bakıyoruz. Şöyle baktığımız zaman öncelikle yeni bir kalıntıdan bahsediliyor. Yeni bir kalıntı ocakta üretebileceğimiz malzemeleri var burada. Yeni kalıntının özelliği ise 2 set ile aktif oluyor. Yani 2 tane kuşandığımızda bu bonus özelliği elde etmiş oluyoruz kahramanda. Diyor ki defansı %10 arttırır. Düşmanın alan hasarı saldırılarından eksi %15 hasar alınır. Yani alan hasarı vuruş yapan kahramanların tamamı bu kalıntıyı kuşanmış olan kahramana %15 daha az hasar vuracak. Ancak bu kalıntı 2 setle aktif olduğu için, yani bir kahramanımıza bu kalıntıdan 6 tane kuşandığımızda %15, %30, %45 bir hasar azaltma alırken %30'luk bir defans arttırma avantajı alacağız. Arkadaşlar defans arttırmanın burada inanın hiçbir değeri, kıymeti yok. Tabii ki bu bir ekstra olarak görebiliriz defans hasar azaltmadan sonra. Yani %10'luk bir defans azaltan birçok kalıntımız var. Ancak %15'lik hasar azaltan bir kalıntı yok oyun içerisinde, değil mi? O yüzden bence arkadaşlar şu kalıntı şu ana kadar gelmiş en iyi ocak bileti kalıntılarından birincisi diyebilirim. Ve kalıntı hangi tarz kahramanlara kuşanırız? Bu kalıntı neden birincisi biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kalıntı bu oyunun en zirve noktası. Arena, bildiğiniz gibi arenadaki kahramanların tamamında iş yapacak kalıntı. Yani bu oyunda bir üstünlük kazanmak istiyorsanız, yani kendinizi kanıtlamak istiyorsanız arenada yüksek liglere, yüksek rakipleri yenmemiz gerekiyor ki bu kalıntı işimizi o yönden kolaylaştıracak. Şimdi %15'lik bir hasar azaltmayı hangi tarz kahramanlara kuşanabiliriz ve %10'luk da bir defansı var bunun. Hasarcılarımıza kuşanabilir miyiz? Kuşanabiliriz ancak saçma olur. Ama müttefiklerine koruyan, destek veren, canlandırma yapan Düşes gibi kahramanlara, direnç takımı içerisinde bulunan hasarcınıza koyabilirsiniz. SP üzerinden hasar vuran, defans üzerinden hasar vuran kahramanlara bu kalıntıyı kuşanabilirsiniz. Ve bence şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bu kalıntıya şöyle baktığım zaman Düşes gibi kahramanlarını tekrar canlandıracak ve pasifinde de bir hasar azaltma özelliği de var Düşes'in bildiğiniz gibi. Ve buradaki %45'lik bir hasar da onun üzerine eklendiğinde yani yenilmesi zor bir kahraman haline getirebilirsiniz. Veyahut Büyük Nekrilik gibi kahramanlarına mükemmel örtü, kalkan veren bir kahraman, destek türü kahramanların tamamını arenada kullanılan hepsine kuşandığınızda arkadaşlar çok şahane işler yapılabilir kalıntımız. Yani bu kalıntıyı bir kere anladık. Ben aslında böyle bir biletin gelmesine sevinmedim. Çünkü daha önceki kalıntıları da incelemiştik veya incelemediklerimiz de oldu ama böyle çok ciddi bir arenada fark yaratacak kalıntılar değildi ama bu kalıntı gerçekten de arenada işimizi zorlaştıracak arkadaşlar. Tabii ki parası olup da 450 TL'yi ödeyen arkadaşlar için de büyük bir faydasını görecek tabii ki bu kalıntının. Ve alt ödüllere baktığımız zaman Ocak'ta üretilecek bu yeni kalıntı malzemeleri dışındaki ödüller yine normal. Böyle çok hani olsa da olur olmasa da olur diyebileceğimiz ödüller. Yani şu 500 veya şu gilf elimizde olsa da olur olmasa da olur. Çünkü bunları illaki bir yerlerden kazanabiliyoruz. O yüzden çok kayda değer ödüller yok bence. Kalıntı şeyleri dışında. Ve şöyle devam edelim baktığımız zaman. Evet, en sonunda da buradaki görmüş olduğumuz kalıntılardan alacağız. Ancak şöyle bir durum daha var tabii ki. Şimdi bu kalıntıyı alacağız da bu kalıntı bizim işimize de yaramayabilir arkadaşlar. Yani eldiven yüzdeli atak gelebilir, yüzdeli yüzdesiz bir atak gelebilir. Hadi HP defans işimizi görür ama ataklar hiç işimizi görmez bu kalıntılarda. Söylemiş olduğum gibi hasarcılar da çok bir şey ifade etmez. Tabii ki hasarcınız da korur ama hasarcı hasar vurma yönünde kahraman olduğu için atak üzerinden hasar vuran kahramanlara pek kullanılmaz. Göğüslük mesela örnek görüyorum, bir yüzdesiz HP gelebilir, yüzdesiz atak gelebilir. Botu hız gelmez ki gelmeye de bilir. %25 şansınız var. Hatta %25'ten daha az şansınız var bu botun hız gelme olasılığı. Yani şans tamamen, ben öyle biliyorum. Yani bu kalıntının da hepsinin de iş göreceği denilemez. Ancak şurada üretebileceğimiz kalıntılar bence şunlardan daha iyi gibi.
Çünkü burada en azından şeylerle, ekstra tılsımlarla istemiş olduğumuz şeyleri çıkartma şansımız var. Ve ücretsiz olarak tüm görevleri yapıp 50 seviyeye çıktığımızda da işin sonunda bir tane avatar, ekstra bir avatar, güzel bir görüntü, böyle ürpertici bir görüntü. Bunu herhangi bir ücret ödemeden zaten bildiğiniz gibi üst bölümleri alabiliyoruz. Tabii ki tüm görevleri, hatta 50 seviyeye kadar görevleri yapmamız gerekiyor. O da ücretsiz olarak günlük görevleri, haftalık görevlere erişemeyeceğimiz için son göreve kadar gelmek bayağı bir uğraştırabilir sizleri. Şimdi arkadaşlar gelelim işin püf noktasına, işin özüne. Bu Ocak biletini, 5. sezon Ocak biletini almak, bu fiyata almaya değer mi? Bildiğiniz gibi bu zamana kadar hiçbir zaman bu gelen Ocak bileti şeylerini tavsiye etmedim. Alınacak güzel bir kalıntı yani vardı işlerinde de böyle hani kayda değer bir kalıntı, illa rakiple aranızda fark yaratabilecek bir kalıntı görmediğim için hiçbir zaman tavsiye etmemiştim. Alınmaz demiştim. %100 şekilde vereceğiniz paraya değmeyecek demiştim. Ancak burada şunu diyebilirim arkadaşlar. Vereceğiniz paraya değecek. Ancak alınacak mı alınmayacak mı yine kararsızım böyle. Hani sonuçta 450 TL az bir miktar değil arkadaşlar. Ki bizi zorlayacak ama bu Avrupa'da bu fiyat tabii ki onlara göre daha düşük olduğu için onlara alma şansı, işte işin kötü yanı burada, onlar alma şansı daha yüksek olacak bizden, alma gücü diyelim. Ama açıkçası bu sezonda kararsızım yani tam net bir şekilde alınmaması gereken diyemiyorum bir önceki sezonlarda olduğu gibi. Çünkü buradaki kalıntı gerçekten de üretebileceğiniz kalıntılar da dahil olmak üzere şuradaki kalıntı arenada ciddi farklar yaratacaktır. Özellikle düşesi olan hesaplarda, özellikle büyük nektril gibi arenada böyle destek türü kahramanlar, canlandırmacı, işte koruyucu kahramanlar kullanan hesaplar için çok güzel kalıntılar olabilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. 5. sezon Ocak biletini inceledik. Bir öncekilerinde de incelemiştik. Ama gerçekten bunun kalıntıları bir tık daha hoşuma gitti diğer sezonlara göre ki şu anki gelmiş olan tüm sezonlar içerisinde, Ocak bileti sezonlar içerisinde bence en iyi kalıntı bu. Evet, bunu da söyleyerek videomuzu sonlandırıyoruz. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.